Evet, ne oynayacağız bugün Arda Ersin canları? Hadi başlayalım. <laughs> Hadi başlayalım, saklan. Ondan sonra başka bir şey oynayacağız, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Gıdıklandım. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hadi sobele gel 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 gel. İyi misin Deniz? Ya siz çok hızlısınız ya. Gördüm. Sobe. Bakalım başka kim kalmış? Gördüm. Hadi bir daha sayıyorum, saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Evet. Kim sobe yapacak?
Bunlar çok hızlı Ali amca ya. Gördüm. Ay özür dilerim. Yanlışlıkla oldu Deniz. Siz sobeliyorsunuz zaten. Hadi baştan sayayım mı?
Yok. Anne bir saniye.
Ben mi yumum hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Ay korktum.
Hadi Sabela gel.
Evet. Yine başlıyor muyuz?
Ya gördüm.
Baba.
Nereye saklandılar ya? Sen Sabela'nın isterin sana girip gelecek. Koş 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 koş.
Haydi.
Kemal seni biraz bekleteceğim ama oynayacağız, tamam mı? Hadi. Şimdi bir daha mı sayıyorum? Yoksa başkası mı sayacak? Ben sayayım mı? Sen mi sayacaksın? Gel Öykü saysın. Gel. Hadi saklanın. İki üç tur daha saklambaç oynayalım, ondan sonra şey. Bakacağız ne olacağımız, hadi. Elşan. Bir dakika Öykü, saklanın hadi. Hadi saklanın saklanın saklanın. Dikkatli bir yere saklanın. Ondan sonra bakacağız ne oynayacağımız arkadaşlar, bakacağız. Gel sen.
Kayma kayma. Anne.
Ben bakacağım, tamam mı? Beni bekle.
Ama. Ama
Bekle. Çömlek çömlek patladı.
Sobe, sobe, sobe. Hepiniz sobeledim. Arda abi.
Hayır, babasını almadım. Bir daha sayıyorsun.
Tamam.
Oğulcan sen de ebe olmak ister misin saymak? Oğulcan saymak ister misin? Hadi Öykü beraber sayın hadi.
Tamam.
Hadi bakalım iki kişi ebe olsun. Hadi saklanın. Hidayet saklan hadi. İyi yere saklan hadi. Sonra başka bir şey oynayacağız, tamam mı? Dur oylama yap. Şu an çünkü vaktimiz çok azaldı. Sen sancaklı salla mı Deniz?
Arda abi seni görüyorum.
Ya.
Hepinizi gördüm sobe. O kırmızı.
E sen yakar top istiyorsun değil mi?
Sobe. Evet, yakar top oynuyorum. Yok. Arda abi yakar top oynayabiliriz bence şimdi. Abi.
Oğulcan var daha. Oğulcan gel. Hadi sobele gel Oğulcan koş. Oğulcan koş. Sizi çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Yakar top oynuyoruz.